Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber olasılık konusunun test 4'ü ile karşınızdayım. İlk sorumuzla başlayalım. Öğrenci sayısı 20 olan bir sınıftaki, şurayı alalım. Bir sınıftaki her bir öğrencinin doğum tarihi birbirinden farklıdır. Bu sınıfın öğrenci listesi öğrencilerin doğum tarihlerine göre büyükten küçüğe doğru sıralanarak oluşturulmuştur. Listenin ilk sırasındaki öğrencinin doğum tarihi 18 Nisan, son sırasındaki öğrencinin doğum tarihi 24 Mayıs 2013'müş. Bu listeden rastgele seçilen bir öğrencinin doğum tarihi Nisan ayında olma olasılığı Mayıs ayında olma olasılığından fazlaymış. Yani Nisan'daki doğum tarihi sayısı Mayıs'tan fazla olacak. Buna göre doğum tarihi 25 Nisan 2013'ten önce olan en az kaç öğrenci vardır? Şimdi 25 Nisan'ım şurası değil mi? Bundan önce doğan öğrenci sayımın az olması lazım. O zaman nasıl olması lazım? Hocam Nisan ayında doğan öğrenci sayımın az olması lazım. Fakat neye göre az olması lazım? Hocam Mayıs'tan fazla olacak şekilde az olması lazım. Ne demek yani bu? Diyelim benim Mayıs'ım A günse Nisan'ımda A artı 1 gün olması lazım ki bir fazla gün sayısında hem Mayıs'tan büyük olsun hem de oluşabilecek durumunda en küçüğü olsun. Buradan yola çıktığımız zaman toplam 20 öğrencim vardı. 20 öğrencimin ikisinin doğum tarihi belli, çıkardığım zaman 18 öğrencim kaldı. Nisan'daki doğum sayısının Mayıs'takinden fazla olması lazım. O zaman ben 18'i nasıl paylaştıracağım? 9'a 9 olarak paylaştırırsam eşit olur. Demek ki buraya 10, buraya da 8 koyduğum zaman oluşabilecek en az durumu bu şekilde bulmuş olabilirim. Peki hocam Nisan ayında 10 gün olursa bizim 25 Nisan'dan önceki olan doğum tarihi sayımız kaç olur? Bakalım. Şimdi 30'u aldık diyelim. 30'dan başlamamın sebebi şimdi 19'dan başlarsam zaten bu sefer 25'e kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane doğum tarihi olmuş olacak. 30'dan başlarsam eğer hiç yoktan işte 25'ten öncekiler daha az olmuş olur. 30'a koydum, 29'a koydum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve toplam 10 tane etti. Baktığım zaman 25'ten önceki doğum tarihi sayım kaç tane? 24 var hocam. 23 var, 22 var, 21 var. Tabii bir de 18'imiz var. 25'ten önce sonuç olarak o da. Toplam 5 adet durum geldiğinden sonucu ben buradan 5 olarak bulmuş olurum. İkinci sorudayız. 1'den 4'e kadar numaralandırılmış yukarıdaki kavanozların üzerine içlerinde bulunan renkleri dışında özdeş bilyelerin sayıları yazılmıştır. Bu kavanozların her birinden birer tane bilye alınıyor. Buna göre kaç numaralı kavanozdan alınan bilyenin beyaz renkli olma olasılığı en azdır?
Şimdi beyaz renkli olma olasılığını istiyoruz. Biz ne yapıyorduk her zaman? İstenen bölü tüm durum. Şimdi tüm durumumuza baktığımız zaman burada 30 tane, burada 15 tane, pardon 12 tane topum var. Burada ise toplam 15 tane durumum var. Burada ise toplam 20 tane durumum var. Aynı şekilde istenen durumun beyaz top olma olasılığıydı. Burada 14, burada 5, burada 7, burada da 8 tane top olduğunu görüyorum. Baktığımız zaman bunlar arasındaki en az olma olasılığını soruyor. Yani buradaki aslında basit kesirlerin hangisinin daha az olduğunu soruyor bize. Burada da karşılaştırma yapabilmemiz için basit kesirlerimin paydalarının eş olması lazım. O yüzden ben bunu 2 ile genişletirsem 60 yapar. Bunu 5 ile genişletirsem 60 yapar. Bunu 4 ile genişletirsem 60 yapar. 20'yi de 3 ile genişletirsem 60 yapar. Buradan yeni sonuçları aşağı yazdığımız zaman farklı bir kalemle yazalım onu da. Şundan olsun. Burası 28 bölü 60 yapar. Burası 25 bölü 60 yapar. Burası da 28 bölü 60 yapar. Burası ise 24 bölü 60 yapar. En az durum, pardon, en az olasılık 60'ta 24 olduğu için cevabı 4. kavanoz yani D seçeneği olarak bulmuş oluruz. Test 5'teyiz. Aşağıdaki tabloda nokta ve çizgi karakterleri kullanılarak tamamlanmış rakamlar verilmiştir. Bu rakamlara karşılık gelen karakterlerle oluşturulan iki basamaklı doğal sayıların tamamı aşağıdaki gibi özdeş kartlara yazılıp boş bir torbaya atılıyormuş. Yani mesela bir numara, biri ben bir tane nokta koyup 4 tane çizgiyi sağına koyuyormuşum. 2'de de bu sefer yani bir nokta sayımı arttırıyormuşum, 3 çizgi koyuyormuşum. Ama asıl olay mesela 5 noktanın olduğu yer 5 ise 6 için 6 nokta koymak yerine 4 noktayı sağa koyup bir çizgi buraya koyuyor. Yani yön değiştirmiş oluyoruz. Anladık. Mesela onu elde edebilmek için de demiş ki 1 ve 0'ı kullandım. Şuradan 2'ye bölsem mesela burası 1 elde ettiriyor. Şu kısımda 0 elde ettiriyor. Ben buradan direkt 10'u bulurum demiş. Aynı şekilde 12'ye baktığımız zaman şurası 1. Burası ise 2 olduğundan sonucu 12 olarak buluyormuşuz demiş. Şimdi düşündüğümüz zaman bizlere sorudan ne istiyordu ona da bakalım. Bu torbadan rastgele yapılan bir çekilişle üzerindeki nokta sayısı 5 olan kartın çekilme olasılığı kaçtır? Benden 5 tane nokta istiyormuş. Şimdi 5 tane noktayı bulabilmem için önce tek tek iki basamaklı sayıları düşünelim. Mesela 1 ile başlayan iki basamaklı sayılarıma baktığım zaman sorudaki 1 ile başlarsam bir tane noktam garanti geliyor. Bana 4 nokta lazım. 4 noktayı ben nasıl yazabilirim? Hocam 14 yaparsan 4 nokta olur değil mi? Hatta nasıl olur? Onu da şurada şematize edelim.
Bir nokta böyle çizgi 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 çizgi. Burası 1 oldu. Daha sonra 4 nokta 1, 2, 3, 4 nokta bir tane çizgi. 14'ü buldum. 5, başka nasıl yapabilirim? Hocam bir de 16'da yapabilirsiniz. Peki nasıl? Buradan ben bir tane noktayı koyarım. 1, 2, 3, 4 çizgiyi koyarım. Daha sonra 16'daki 6'yı elde etmek için bir tane çizgi, 4 tane de noktayı bir daha koyarım. Baktığım zaman 5'er tane nokta oldu. Ben bu işlemi öbürleri için de yaparsam 20 ile başlayanlarda 2'de 2 nokta, 3 nokta olduğu için 23, yine 2 nokta 2'den geldiği için <clears throat> 3 nokta kalıyor. 3 noktayı da nereden bulabiliyordum? 7'den bulabiliyordum. 27 oldu. Bu şekilde devam edersek 3'e aldım. 3'te 3 nokta. Bu sefer 32 yaparsam eğer 5 nokta olur. 3'e aldım. 2 noktam kaldığı için bu sefer 8'e alırsam olur. Daha sonra 4'ü aldım. 4'ü alırsam eğer bir noktam ihtiyacım olur. O zaman 1'i koyabilirim. Kalemi kaybettim. Burada. Yine 4'ü aldım. Bir noktaya ihtiyacım olduğu için 9'u koyabilirim. Toplam buradan bir de 50'yi yapalım. 50'ye 0 yaparsam olur. 0'a 5 gibi bir durum yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane durum böyle geldi diyelim. Şurası 9. Sildik yanlışlıkla. Şurası 9. Burada 9 adet durumum var. Şimdi devam edelim bu sefer 60 ile. 6 ile başlarsam eğer 4 tane çizgim nasıl olacaktı? Pardon 4 tane noktam sağ tarafta bir tane çizgim sol tarafta olacaktı. Yani 4 tane nokta koyduğum için bana bir nokta gerektiği için bu sefer 61'e başka ne elde edebilirim? Bir nokta elde edebilmem için 61'e 69 olabilir. <clears throat> İşleme devam edersek 7'de 3 nokta vardı. 2 nokta gerektiği için 72'ye 70 2.8'de olabilir. 80'de 2 nokta olduğu için bana 3 nokta lazım. 83'e 70 pardon 83 olabilir. 87 olabilir. 90'da 1 nokta vardı. 4 nokta lazım. 94'e 96 olabilir. Toplamda buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 durumda böyle geliyor. Toplam 9 durum oradan 8 durumda buradan geldiği için şuraya da 8 durum yazalım hemen. Biz ne yapıyorduk olasılığı bulmak için? <clears throat> İstenen durum böyle tüm durum yapacağımızdan İstenen durumum 8 artı 9'dan 17. Tüm durumum ise kaç tane şimdi 90'a kadar 10'dan 90'a kadar iki basamaklı sayı var, onu da bulalım. Son terim eksi ilk terim Bölü 1. Gerçi son terimim 90 değil 99 olacak. Son terimim 99. Niye? Çünkü iki basamaklı en büyük sayım 99. İki basamaklı ise en küçük sayım 10 olduğundan en büyük sayımdan en küçük sayımı çıkarırım. Daha sonra artış miktarım 1 olduğu için 1'e bölerim ve artı 1'i de eklerim. Sonucu buradan 90 olarak bulmuş oluruz. Bu benim tüm durumumdur. Buradan cevabı 17 bölü 9 90 buluruz. Cevap buradan C seçeneği olarak gelmektedir. <clears throat> Pardon. İkinci sorudayız. Yukarıda verilen bilgilere göre bu kişiler arasında rastgele seçilen birinin gözlüklü erkek olma olasılığı kaçtır? Şimdi benim istediğim durumum ne? Hocam gözlüklü erkek olma olasılığı. Gözlüklü erkek olma olasılığım ne buradan? 10. O zaman 10'u ben farklı bir kalem kullanalım. İstenen durumum 10'sa 10'u yukarı yazarım. Tüm durumum ise tüm öğrenci sayım, yani buradan 10, 20, 32, 40 olduğundan 10 bölü 40'tan 1 bölü 4 ya da 4'te 1 olarak C seçeneği olarak yine bulmuş oluruz. Test 6'dayız. Yukarıda verilen topların üstündeki rakamlardan oluşturulan iki basamaklı sayılardan rastgele bir tanesi seçildiğinde ifadelerin kaç tanesi doğru olur? Şimdi baktığım zaman önce bir tek tek iki basamaklı sayılarımı bulalım. Ben 1'i önce bir başa koyayım. 1'i başa koyup 2'ye koysam, 6'yı birler basamağına koysam, 1'i onlar basamağına koyup 7'yi birler basamağına koysam, bir de 1'i yine onlar basamağına koyup 0'ı birler basamağına koysam, toplam oluşacak durumlarım 16 olur, 17 olur ve 10 olur. Aynı şekilde 6'yı onlar basamağına koyup 1'i, 7'yi ve 0'ı sıra sıra birler basamağına koyarsam 61, 67 ve 60 sayısını bulurum. Devamında aynı şeyi 7 için yaparsam 71, 76 ve 70'i bulurum. 0'ı eğer başa koyarsam iki basamaklı olmayacağı için ve soruda da bizden iki basamaklıları istediği için 0'ı başa koymuyorum. Toplam oluşturabileceğim iki basamaklı sayılarım bunlarmış. Şimdi ilk öncülle başlayalım. Asal sayı olma olasılığı imkansızdır. Bir şeyin imkansız olabilmesi için tüm durum içerisinden hiçbirinin o durumu elde etmemesi lazım. Fakat tüm duruma baktığım zaman, yani tüm sayılarıma baktığım zaman 17'yi gördüm. 17 asaldır. Asal olduğu için içinde bir tane bile asal sayı bulundurması olayın imkansız olduğunu göstermez. O yüzden birinci öncülü eledik. 80'den küçük olması kesin olaydır demiş. 80'den baktığım zaman hepsi küçük olduğu için, yani 80'den küçük olanların olasılığını sorduğu zaman istenen bölü tüm yaptığımda tüm durumum buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olduğundan istenen durumum ise 80'den küçük olan sayılardı. 80'den küçük olan sayılar 9 tane olduğundan 9 bölü 9'dan 1 olarak buluyorum. Peki 1 neydi? Kesin olma olasılığıydı. O zaman 2'yi doğru olarak bulmuş olurum.
Tam kare sayı olma olasılığı imkansızdır. Baktığımız zaman durumlarımıza tüm durumun içinden bir tane 16 görmüş oldum. 16 da tam kare bir sayı olduğu için bu olay imkansız değildir. Peki olasılığı nedir? Toplam 9 durum vardı. Bir tanesi de tam kare olduğundan 9'da 1 olarak karşımıza gelmektedir. Çift sayı olması imkansızdır demiş. Baktığım zaman zaten 70'ler, 60'lar ve onlar havada uçuştuğundan çift sayı olma olasılığı imkansız değildir. O yüzden dördüncü öncülümü de eledim. Cevabı kaç tanesi doğrudur dediği için A seçeneği olarak bulmuş olduk. İkinci sorudayız. Tablo 1'de verilen ifadelerin her biri tablo 2'de verilen ifadelerin her biriyle birer kez çarpılacakmış. Yani ben buradan mesela bir sayı aldım. Buradakilerden biriyle çarpacağım. Tamam. Bu şekilde elde edilen sayıların her biri bir kartta bir sayı gelecek şekilde özdeş kartlara yazılarak boş bir torbaya atılıyormuş. Torbadan rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazan sayının doğal sayı olma olasılığı 1/8 olması için A yerine hangisi yazılabilir? Şimdi öncelikle ben bir tüm durumumu bulayım ve olasılığımı buna göre bir deneyelim. Yani tüm durum payda da istenen durum payda olacak şekilde yazarsam bunun cevabı 1/8 çıkacakmış. Ben buradan tüm durumuma baktığım zaman tablo 1'deki her elemanla tablo 2'deki her elemanın çarpımı benim aslında tüm durumumdur. Burada 4 tane eleman, burada da 4 tane eleman olduğu için 4 çarpı 4'ten toplam 16 farklı çarpma sonucu oluşturabilirim. Yani aslında benim tüm durumum 16'ymış. Demek ki istenen durumum sadeleştirme yapılmadan önce 2'ymiş. Yani ben istenen durumumu 2 olarak bulursam eğer istenen durumun ne olduğunu da şuradan sorunun kökünde her zaman bize verdiğini söylemiştim. Baktığımız zaman torbadan rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazan sayının doğal sayı olma olasılığı. Yani benim Türkçe meali 16 tane çarpma sonucum var. 2 tanesi doğal sayıymış. Yani buranın bizim için önemli olduğunu kabul edelim öncelikle. Şimdi tek tek ben şimdi kareköklü ifadelerimi çıkarabileceğim kadar kökten çıkartarak işlem yapacağım. Şurayı silelim. Mesela ben kök 12'yi nasıl yazabilirim? Hocam 2 kök 3 olarak yazabilirim. Kök 20'yi 2 kök 5 olarak yazabilirim. Kök 9 zaten 3'tür.
Şurayı silelim. Karalamadan direkt 3 yazalım. Burası zaten 3'müş. A'yı bilmiyorduk. Kök 27 3 kök 3'tür. Kök 3 zaten kök 3. Kök 2 de zaten kök 2. Kök 28 ise 2 kök 7'dir. Buradan ben mesela ilk seçeneğim olan <clears throat> 2 kök 3'ü aldığım zaman <clears throat> ve karşıdaki elemanlarla çarptığım zaman zaten 2 kök 3 ile ben 3 kök 3'ü çarparsam tam sayı bulurum. Peki niye? 2 kök 3 sayım ve 3 kök 3 sayımın içindeki kareköklü ifadeler birbirine eş olduğu için çarpımlarının sonucu 2 çarpı 3 çarpı 3'ten 9, 18 çıkacaktır. <clears throat> Aynı şekilde köklü sayılarımın içleri eğer aynıysa ikisinin çarpımı bir doğal sayı vereceği için burada hem 2 kök 3'ün 3 kök 3 ile çarpımı hem de 2 kök 3'ün kök 3 ile çarpımı bana zaten şimdiden 2 adet doğal sayıyı vermiş oldu. Eğer ben buradan 2 adet doğal sayı bulduysam artık geri kalan çarpma işlemlerinin hiçbirinde benim doğal sayıyı bulmamam lazım. Sıradan devam edersem eğer 2 kök 5 ile herhangi bir sayının çarpımının tam sayı olmaması lazım, doğal sayı olmaması lazım. Baktığımız zaman kök 5 ile ben burada hangi sayıyı çarparsam tam sayı, doğal sayı elde eder diye düşündüğümde hiçbiri olmaz. Çünkü kök 5 ile aynı şekilde içerisinde kök 5 olan bir sayıyı çarpmam gerekir. Buradan 2 kök 5 sayımla herhangi bir sayıyı tablo 2'den seçtiğimde çarptığım zaman sonucu doğal sayı bulmam. Aynı şekilde karşı tarafta da hiçbir doğal sayı olmadığı için herhangi bir sayıyı 3 ile çarpmam yine doğal sayıyı vermeyecektir. Peki o zaman A hakkında nasıl bir yorum yapabiliriz? A'nın içerisinde kök 3 olursa ben buradan bir doğal sayı elde ederim. A'nın içerisinde yazan sayının 1 kök 3, 2 kök 3, 5 kök 3, 100 kök 3 gibi bir ifade olması demek. Tablodaki kök 3 kök 3 ifadesiyle kök 3 ifadesinin çarpımları sonucunda doğal sayı elde edileceği anlamına gelir. O yüzden A'nın içerisinde kök 3 olmamalıdır. Aynı şekilde A'nın içerisinde kök 2 olmamalıdır. Ve aynı şekilde A'nın içerisinde kök 7 olursa ben buraya eğer mesela 3 kök 7 yazarsam sonucu kök 7'ler birbirini götüreceği için 7 olur ve 6 çarpı 7'den cevabı 42 olarak bulurum. O yüzden cevabın içinde kök 7, pardon A'nın içerisinde kök 7 de olmamalıdır. Şıklara geldiğim zaman kök 3, kök 2 ve kök 7 olmaması gerektiği için cevabı C seçeneği olarak bulmuş olurum. Üçüncü sorudayız. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir olayın olasılık değeri 4 bölü 3 olamaz. Şimdi biz baktığımız zaman ne yapıyorduk? İstenen bölü tüm yapıyorduk. Şimdi tüm durumum 3, istenenim 4 gibi bir ihtimal olamaz. Çünkü zaten tüm durumum 3 ise istenenim 3'ten aşağıda olması lazım. O yüzden A seçeneğini buradan direkt kafadan eledik. Devamında ise B şıkkına baktığımız zaman Olamaz dediği için doğru, doğru olduğu için eledik. Çünkü biz yanlış arıyorduk. Olasılık değeri 0 olan olaylar imkansız olaylardır. Bu doğrudur. Çünkü eğer bir ifadenin içinde şurada dediğimiz gibi mesela ben buraya 15, 25, 35 ve 45 yazarsam size şunu sorarsam bu sayı örüntüsünde 7'ye bölünebilen sayıların olasılığı kaçtır diye sorarsam cevabı 0 olarak vermeniz lazım. Çünkü 7'ye hiçbiri bölünmez. Bu da imkansız olaydır. Ve imkansız olayların olma olasılığı 0 olduğundan B seçeneği de doğrudur. O yüzden B'yi deledik. <clears throat> C'ye baktığımız zaman olasılık değeri 1'e yaklaşan bir olayın olma olasılığı devamı yok sanırım. Bir D şıkkına bakıp bir daha değerleniriz. Bir olayın olasılık değeri en az 1 bölü 2'dir. Şimdi bir olayın en az olma olasılığı 1 bölü 2 olamaz. Çünkü 1 bölü 2'den daha az olasılıklı olasılıklarımız da vardır. Mesela 1 bölü 2 demek %50 demektir. Ben %1'lik bir olasılıkta bulabilirim. Nasıl yani? Hocam 1'i 100'e bölersem %1'lik bir olasılıktır. 1'i 2'ye bölersem %50'lik bir olasılıktır. O yüzden 1 bölü 2'den daha az olma olasılığı olan olasılıklarım olduğu için D şıkkım yalnızdır. D'yi işaretleyip geçebiliriz. Dördüncü sorudayız. 21.000 metrekarelik bir arsa ortaklar arasında paylaştırılacaktır. Paylaşım için arsanın tamamı 250 metrekare, 500 metrekare ve 1000 metrekarelik bölümlere ayrılıyor. Toplam bölüm sayısı ortakların sayısına eşittir. Her bir bölüm numaralandırılıyor ve bu numaralar özdeş kartların <clears throat> üzerine yazılarak boş bir torbaya atılıyor. Arsanın ortakları arasında çekilecek kura ile bu bölümlerin sahipleri belirlenecektir. Bu kurada torbadan çekilecek bir ilk kartın üzerinde yazan numaranın alanı 250 metrekare, 500 metrekare ve 1000 metrekare olan bölümlerden birine ait olma olasılıkları eşit olduğuna göre bu arsanın kaç adet ortağı vardır? Şimdi baktığımız zaman bizim olma olasılığımızın eşit olabilmesi için 250 metrekarenin eğer sayısı x ise 500'ün sayısının da x olması lazım. Çünkü 1000'in sayısının da x olması lazım. Çünkü niye? Şimdi tüm durumumuz buradan kaç geliyor hocam? 3x. Ne yapıyorduk biz her zaman? Tüm durum altta istenen durum yukarıda. Hocam tüm durumum 3x. 250 metrekare olma olasılığı da x olduğundan 1 bölü 3 bulurum. Aynı şekilde ben 500 metrekare içinde yaparsam 1 bölü 3 bulurum. 1000 metrekare içinde yaparsam da 1 bölü 3 bulurum. Yani bir şeyin olma olasılığının hepsinin birbirine eşit olabilmesi için hepsinden eş olması lazım. Yani aynı adette olması lazım.
O zaman şunu da biliyorum. Ben tüm arsayı 250 metrekare, 500 metrekare ve 1000 metrekarelik parçalara bölmüşüm. Ve bunların da toplam sayısını bildiğim için 250'den x adet varsa 250x, 500'den x adet varsa 500x, 1000'den ise x adet olduğu için 1000x ve bunların toplamı da 21.000 etmesi lazım. Topladığımızda 1750x'in 21.000 elde olması lazım. Şuradan sıfırlar birbirini götürürse bir kere olsa 1750 yapar. 2 daha olsa 2100 yapar. Yani buradan x'i biz her tarafı 175'e bölersem 12 olarak bulmuş oluruz. Eğer x'imiz 12 ise buradan 12 adet, buradan 12 adet, buradan 12 adet payda çıkacağından, bunların da toplamının 36 olacağından 36 adet toprak parçası da soruda bize zaten ne demişti? Ne demişiz? Toplam bölüm sayısı ortakların sayısına eşit olduğundan, yani toplam 36 bölüm yaptığımdan ve ortak sayımın da o zaman 36 çıkacağından cevabı buradan B seçeneği olarak bulmuş oluruz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Test 7 ile sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.